Dırırıttı, dırırıttı, dırırıttı. Beyti kebap candır. Bu bana, bu sana, kebaplar ortaya, üstüne de tatlı. Hu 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 hu. Vegan, vejeteryan, kaşarlı, sucuklu, karışık, orta boy pizzalar. Çok doyurucu porsiyon. Bu fiyatlar en ucuz sana. Doydun mu? O sana. Ye iç hesap gelmeden getir onu. Şiş, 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 şiş. Yeah. Ş I Ş K B A P. Şiş, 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 şiş. Yeah. Götür onu. Yeah. Hadi. Şş, midem iki kat genişledi resmen. En iyi şişler burada bol. İçi ve malzemesi çok. Hepsi birden bum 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 pam. Bu kadar hızlı hazırlanmaz. Ben hazır kebap yeni ocağı kaba sosla koy. Kebapta burası en iyisi. Öbürleri ucuz ama gerçi. Kebaba rakip hem de. Şiş şiş şiş. Dönerdesin en iyisi burada. Soğan domatesi çok fazla. Rum rum kuryeler alışık. Hadi kalk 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 şişlerin. Kap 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 şişleri bırak. Bye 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 bye.
Çok doyurucu porsiyon. Bu fiyatların ucuz sana. Duydun mu? O sana. Ye iç hesap gelmeden.
Getir onu.
Şiş, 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 şiş.
Yeah. Ş I Ş K B A P.
Şiş, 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 şiş.
Yeah. Götür onu.
Bu çok lezzetli. Sizin desteğinizle sabahtan akşama açık her gün mekan.
Açtık ikinci şubeyi de. Gördük mü iyi ha? Kebabı nasıl burada?
Ayranla genişlemiş yeni menü ile burada.
Beyti Kebapçı. Ş I Ş K B A P. Kebap ye, kebap ye, kebap ye. Ş I Ş K B A P. Kebap ye, kebap ye, kebap ye.
Limon, çiğ köftede limon, roka ve maydanoz bam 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 patlıyor. Bam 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 patlıyor, satışlar uçuyor, bam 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 patlıyor.